وَلْتَكُمْ minkum ummetun yed'ûne ilel hayri. Bak içinizden bir topluluk, içinizden bir topluluk ne yapsın? Hayra davet etsin. İlel hayri. Hayra çağırsın. Ve ye'murûne bil ma'rufi. İyiliği emretsin. Marufu emretsin. Güzeli emretsin. Söylesin içinizden bir topluluk. Kim bunlar? Hocalar. Hayır, hocalar değil. İçinizden bir topluluk. Hocalarla beraber bütün müminler. Yani bunu yapan bu ayetin içerisine girer. Hacısı, hocası, Ahmet'i, Mehmet'i değil. Sen iyiliğe davet ediyorsan, hayra çağırıyorsan sen de bu ayetin kapsamına girersin. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. Hayra çağıran ve ye'muruna bil ma'rufi ve yenhevne anil münker. E sadece iyiliğe çağırıp kalmıyorsun. Ve yenhevne anil münker. Ulaike humul muflihun. Kötülüğü, şerri, fenalığı da engelleme noktasında gayret ediyorsun. Hangi nispette? Gücün nispetinde. Bunu bir başka hadis-i şerif nasıl açıklıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hepinizin bildiği, çokça söylediğimiz bir hadis-i şerif. Bir yerde bir kötülük görürsen onu ne yapacaksın? Elinle düzeltmeye gideceksin. Gücünle düzeltmeye gideceksin. E buna takatın yok, buna imkanın yok, yapamıyorsun. Elinle o kötülüğü kaldıramıyorsun, sözünle. Diyeceksin ki arkadaşım şöyle, diyeceksin ki kardeşim böyle, evladım böyle, hanımım böyle, bey böyle, birbirimize böyle hayrı tavsiye edip kötülükten nehyetmenin yollarını arayacağız. Buna da gücün yetmiyor. Adama söylesen sana ne diyor? Adama bir şey anlatıyorsun, sana mı derdi düştü diyor mesela. E kardeşim çamura batmışsın, pisliğe batmışsın, gümbür gümbür gidiyorsun. Dur diyoruz sana, yapma diyoruz, kızıyorsun. Halbuki, halbuki dünyalık bir şeyde uyar, uyardığın zaman teşekkür ediyor adam sana. Teşekkür ediyor. Ya bak kardeşim dikkat et. İşte şu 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 işi yaparsan şöyle cezası var. Öyle mi? Öyle. Ha tamam ben onu yapmayayım diyor. Hemen teşekkür ediyor. Hemen teşekkür ediyor. Eskiden yaparlardı böyle yolda gelirken, şimdi pek görmüyorum ama adam karşıdan gelirken selektör yapıyor sana, tamam mı? Selektör yapıyor arabayla. Hayırdır? Artık onu yolda anlıyorsun o şifrenin ne demek olduğunu. Diyor ki ileride radar var diyor. İleride radar var diyor, dikkat et diyor, yavaşlatıyor seni. Sen de ona korna basıyorsun, teşekkür ediyorsun. Tabi radar uygulaması hız sınırını aşmamak için yapılması lazım. Belki bu çok uygun değil ama misal. Adama teşekkür ediyorsun. Neden? Dünyalık bir menfaat elde edeceksin de o yüzden. E öbür tarafta manevi büyük bir hasarete gidiyorsun, günaha gidiyorsun, perişanlığa gidiyorsun. Seni uyaran hocaya, seni uyaran kardeşine de tepki gösteriyorsun. Sana ne diyor adam? Sana ne? Olmaz işte yani. Sadece her koyun kendi bacağından asılmaz. Koyunu asarsın kendi bacağından ama o orada çürüdüğü zaman etrafa da zarar veriyor, topluma da zarar veriyor. Ahlakı bozuyor.
Bir elmanın, çürük bir elmanın yanına sağlam bir elmayı koyduğun zaman o da bozuluyor. Daha hızlı bozuluyor. Bozulma toplumda böyle gerçekleşiyor. Fenalıklar böyle gerçekleşiyor. Aklı başında insanlar, erdemli, faziletli, Allah korkusunu taşıyan insanlar bu ayet kapsamında ne yapması gerekiyormuş? Hayra davet edip, iyiliğe davet edip, fenalığın yolunu kesebilmek için mücadele etmesi gerekiyor. Eliyle, diliyle olmadı, kalbiyle buğz edecek. Ben bu işten razı değilim diyecek. Günümüzde en çok duyduğumuz cümleler şu. Hocam diyor, hanım laf dinlemiyor. Hocam diyor, kocam laf dinlemiyor, günaha gidiyor. Oğlum kızım laf dinlemiyor, gelinim dinlemiyor, damadım dinlemiyor. Hiç insan ayırmaksızın herkes farklı farklı bu konularda imtihan oluyor. Farklı farklı. Bakıyorsun adam, hacı hoca şu kadar hizmeti var, oğlu kızı perişan. Yapacak bir şey yok. Ya da tersi oluyor. Adamın camide, cemaatte, imanda, Kur'an'da, İslam'da hiç o taraklarda bezi yok. Çocuğuna, oğluna, kızına bakıyorsun camiden çıkmıyor. Allah yolunda hizmet ediyor. Bu bir imtihandır. Burada bize düşen nedir muhterem Müslümanlar? Şuraya dikkat edin. Biz evladımızı, çoluk çocuğumuzu, arkadaşlarımızı uyarmakla mükellefiz. Ben ne yapayım deyip de evine içki getiren bir çocuğa müdahale etmen lazım. Orası senin kontrolünde. Kardeşim bu pisliği burada yapamazsın dedirteceksin adama. Sokakta orta yerde o pisliği yapanlara müdahale edecek, devlet müdahale edecek. Yapamazsın bunu diyecek. Münkirattır bu, pisliktir bu. Yapamazsın. Sana ne diyor adam? Nasıl sana ne? Baktın gücün yetmiyor. O zaman sözünle söyleyeceksin. Kim olursa olsun sözünle söyleyeceksin. Ama bunu söylerken de her zaman ifade ediyoruz. Müslümana yakışır. Mümince bir tavırla bunu söylemek lazım. Böyle en üst perdeden bağırarak, çağırarak, adamı iyice zıvanadan çıkararak da yapmamak lazım. O ayarı iyi tutturmamız lazım. Hani böyle hep bir hocamızın verdiği bir misal var. Ta talebeyken bize söylemişti bunu. Bu konularda hep böyle dikkatimi çeker. Diyor ki, evladım diyor, sohbetinizi yaparken, vaazınızı yaparken, bir insana bireyselde bir şey anlatırken dikkatli olun. Hayır bir iş yapayım derken insanları daha çok şerre, inada yönlendirtmeyin. Şöyle ki bir adam diyor düşünün, şu gömleğinin yakasında akrep var. Akrep var. Sen de o akrebi gördün. Ne yapman lazım? Akrep soksa adamı öldürecek. İki şık var.
Bir, adamın şurasına şöyle bir tokat çakarsın, boyun tarafına şöyle, adamı yere serersin, adam sana yerden bağırır. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Niye tokat atıyorsun bana der. Sen de dersin ya boynunda akrep var, onu öldürmek için yaptım. Sana ne der adam ya? Ben senin tokatımı yemektense akrebin sokmasına razı olurum der adam ya. Böyle insan çok. Niye vuruyorsun bana? Akrebi öldürdüm, öldürme. Halbuki şöyle desen, sevgili kardeşim kımıldama, boynunda sana zarar verecek bir hayvan var. Akrep, yılan var dersen telaş yapar bu sefer. Boynunda sana zarar verecek bir yılan var deyip şöyle parmağının ucunla vuruversen akrebe, adam senin boynuna sarılır. Kardeşim der, Allah razı olsun. Beni sıkıntıdan kurtardın der. Yaptığın bak iki niyet de aynı ha. İki niyet de aynı. Ama birisinde adamın hakaretine maruz kalıyorsun. Sana ne diyor adam? Diğerinde boynuna sarılıyor, teşekkür ediyor. Yaptığın ameliye aynı. İşte burada bu niyet güzel olsa da icraatın, yaptığın amelin karşılığı önemlidir. Buna dikkat etmek lazım. Söylerken sözümüze dikkat edeceğiz. Baktık sözlerle laf anlamayacak bu adam. O zaman ne yapıyoruz biz? Kalbimizden buğz ediyoruz. Oğlum, kızım, hanımım, kocam, evladım, arkadaşım, ben senin bu yaptığın işten razı değilim ama seni Mevlam'a havale ediyorum. Laftan anlamıyorsun. Elimle düzeltmeye kalksam razı olmuyorsun. Sözüme de karşı geliyorsun. Ben seni Rabbime havale ettim deyip orada son sözü söylüyorsun.